Hepinize merhaba çocuklar. Benim adım Büşra. Bugün nasılsınız acaba? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün sizlerle bir etkinlik yapmak istiyorum. Bu etkinliğimizde bize bazı malzemeler lazım olacak. Onlar şu şekilde renkli keçeler. Bu keçelerin boylarını siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Eğer evinizde renkli keçeler yoksa onun yerine bu şekilde renkli evalar veya annenizden istediğiniz çeşitli kumaşlarda kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ve şu şekilde renkli düğmeler gerekiyor. Ayrıca böyle bir iğne ve iplik gerekiyor. İğneyi kullanırken büyüklerinizden yardım isteyin, olur mu? Eğer plastik bir oyuncak iğneniz varsa bu sizler için daha ideal olacaktır. Ve son olarak da bir makasa ihtiyacımız var. Bu makasımızı kullanırken de lütfen büyüklerinizden yardım isteyin, olur mu? Hadi şimdi hep beraber etkinliğimize geçelim. Çocuklar, öncelikle bir tane keçemizi elimize alıyoruz ve bir tane de düğme seçmemiz gerekiyor. Ben bu şekilde yeşil bir düğme tercih ettim. Bu düğmemizi keçemize sabitlememiz gerekiyor. Bunu da tabii ki iğne ve ipliğimizle yapıyoruz. İpimizin ucuna bu şekilde düğüm atmamız gerekiyor. Bunun için büyüklerinizden yardım isteyin, olur mu? Daha sonradan şöyle şu şekilde tuttuğumuz düğmemizin arka tarafından şöyle deliğe gelecek şekilde geçiriyoruz iğnemizi. Hop. Benim ipim birazcık uzunmuş gerçekten. Daha sonra yanındaki düğmeden tekrardan iğnemizi geçiriyoruz. Benim düğmemde iki tane delik var. Bu yüzden sadece ikisini kullanacağım. Sizde eğer dört tane delik varsa o zaman hepsini sırayla geçirin, olur mu? O şekilde daha sabit olacaktır. Hadi hep beraber devam edelim bakalım. Son olarak burasına bir düğüm atmam gerekiyor. Siz bu kısımda yine büyüklerinizden yardım alın, olur mu? Böyle ipimizi iğnemizin üstünden geçiriyoruz ve çekiyoruz. İşte bu kadar. Evet çocuklar, ben bunu bu şekilde buraya sabitledim. Daha sonra keçemizin tam böyle düğmesinin olduğu yerin karşısına bir delik açmamız gerekiyor. Çünkü bunu böyle içinden geçireceğiz, tamam mı? Hadi hep beraber makasımızı elimize alıp burasına bir delik açalım. Herkes düğmesi için deliğini açtı mı bu şekilde? Hadi bakalım böyle geçirelim bakalım içine düğmemizi. Bu şekli bir yerden tanıyor musunuz siz? Bu şekil sanki bir daireye benziyor, öyle değil mi?
Peki biz bununla neler yapabiliriz? Acaba bir bileklik olabilir mi? Benimki tam olarak bileğime sığmıyor ama eminim sizinki sığacaktır. Hadi bunlardan birkaç tane daha yapalım ve oyunumuza geçelim, olur mu? Evet çocuklar, ben böyle bu renklerde yaptım. Bir tane yeşil, bir tane gri, bir tane sarı, bir tane turuncu, bir tane mavi, bir tane pembe ve bir tane de mor. Şimdi bunları böyle ilikleyerek bir tane daire oluşturdum. Sonra içinden böyle geçirip tekrardan ilikleyerek bir tane daha daire oluşturdum. Ve bakar mısınız? Bunlar birer zincir gibi oldu. Böyle halka halka uzayacaklar, öyle değil mi? Hadi hepsini birleştirelim. Herkes kendi halkalarını birleştirdi mi çocuklar? Böyle sanki bunlar böyle bir birleşiyorlar. Şöyle küçülüyorlar, küçülüyorlar ve açılıyorlar, kocaman oluyorlar, öyle değil mi? Peki acaba bunlardan başka şekiller yapabilir miyiz? Ne dersiniz? Hadi bir deneyelim. Bakalım ne gibi şekiller çıkabilecek. Herkes dairelerinden birer şekil yaptı mı çocuklar? Bakın ben bir tane çocuk yaptım. İki tane bacakları var. Biri sağ, biri sol. İki tane kolu var. Biri sağ, biri sol. Bir tane boynu var. Ve bir tane de kafası var. Şu şekilde. Bu çocuğumuzun ismi ne olabilir? Ne koysak acaba çocuğumuzun ismini? Sizlerden önerilerinizi bekliyorum. Peki sizler neler yaptınız? Eminim ki çok güzel şeyler yapmışsınızdır. Bugünkü etkinliğimiz bu şekildeydi çocuklar. Umarım hepiniz çok beğenmişsinizdir. Görüşürüz çocuklar.